Sıdıka. Kenar mahallenin cam kenarından dünya düştü benim yarım aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka.
Gurbette yorgun düştün be ceylan, hasret tükettin bittin be ceylan. Gurbette yorgun düştün be ceylan, hasret tükettin bittin be ceylan. Yeniden düştüm yolları. Al. Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Elektrik saatinizi okumak için gelmiştim.
Ha.
Bu da geçen ayki faturanız.
Şurada.
Sıdıka. Hı, gel buraya. Sıdıka, kaşla göz arası elin herifini gene içeri almışsın. Kim bu adam?
Anne elektrik memuru ya. Adamcağız görevini yapıyor. Hala bir temiz genç kızı. Da elektrik idaresiyle durumumuz bir parça içler acısı.
Hı? Ver bakayım şunu. Aa! Kız üç buçuk milyon. Ne zaman yaktın sen bu elektriği odanda ha?
Aa, hatırlatırım anne. Burası dört nüfuslu bir hane, tamam mı? Ben odamda sizden kaçak herhalde atari salonu işletmiyorum, değil mi? Yaktıysak el birliğiyle yaktık bu kadarını.
Bakar mısınız? Hay biz bu kadar elektriği yakmadık da yani bunda bir yanlışlık olmalı.
Annem doğru söylüyor memur bey. Ya bu kadar bol sıfırlı bir rakam için mahalleye gelen üç fazdan ikisinin bizim eve uğraması lazım. Ya bu faturayı vereceğinize direktman elektrik verseydiniz daha iyi olurdu. Ah!
Yapacak bir şey yok hemşire. Maşallah sayacınız Mevlana şenlikleri gibi döndükçe dönüyor.
Hadi kardeşim yazdıysan yoluna. Hadi güle güle.
Sıdıka, ne cilveleşiyorsun elin ceryancı başıyla ha? Hani belli değil mi canım? Adam para koparmak için bu kadar zaman durdu burada, oyalandı. Eh, para koparamadı, seni ayartmaya çalışıyor.
Bravo anne. Yine üç yüz altmış bölümlük bir pembe diziyi üç cümleye sığdırdı. Ben ve yasak aşkım elektrikçi. Bir şey değil mi anne?
Diyebilirsin.
Sen fesatsın işte o kadar.
Bu anneye fesat diyen o diller var ya, az sonra kömür olacak Sıdıka. Çünkü baban ikimize de birer Filistin askısı kuracak bu üç buçuk milyonluk faturayı görünce, sonra dört tarafa da cereyan verecek ya.
Hayret ya. O kadar da Şubat ayı boyunca kendi odamda aydınlık Türkiye için bir dakika karanlık eylemi yapmıştım.
Ay Sıdıka, yani bu tür şeylere çok iyi aklın eriyor maşallah. Eğlenmiş, ışık söndürmekmiş, tencere tava düdük öttürmekmiş falan. Azıcık şu faturaya da bir çözüm bulsana bakalım, aklını buna çalıştır. Ben anlayayım senin ne cin fikir olduğunu. Hı?
Babamdan saklayalım.
Kız koklaya koklaya bulur babam bu faturayı he. Ay bir keresinde ben Samim'in zayıfken ilkokul karnesini buzluğa saklamıştım. Eliyle koymuş gibi buldu.
Hı.
Bakma sen ona ha. Köyde F B I falan yokmuş da okuyup casus olamamış adam. Yoksa dedektif gibi heriftir.
Anne başka hiçbir çaresi yok. Mecburen saklayacağız. Sonra da bir ara bir yerlerden para bulup çaktırmadan ödeyeceğiz babama. Yoksa olay başka türlü kapanmaz. Hadi saklayalım onu bir yere ya. Nereye saklayalım? Gel bak salon. Ahır yok. Salon var.
Oraları biliyor, oraları biliyor.
Tamam, şurada bir yere saklayalım. Ha kitap, kitap anne. Bak bunu kız oradan da bulur. Bulmaz kız. Kitap okudum var adamı.
Kaç defa buldu.
Koy koy koy.
Bulursa ben sana kafanı parçalarım. Bir şey söyleme sakın, tamam mı?
Bu ne lan? He? Üç buçuk milyon cereyan faturası. İnsan bu evde otura otura manyak olur be. Kimin marifeti bu?
Ya baba bir yanlışlık olmuş galiba. He?
Ne yanlışlığı kız? Ne yanlışlığı he? Sabahlara kadar ışık açık kitap okunuyor. Anan olacak kadın çamaşır yıkıyor. Elektrik süpürgesi, ütü desen hep fişte, işi bitince çekelim diyen yok. Sus lan sen bir de, sus!
Ama baba...
Seni de bir gün permatikle tıraş olurken görmedik. Varsa yoksa tıraş makinesi.
Ya baba olmuş bir kere ya. Bak itiraz ederiz hem. Dizdin bizi böyle meclis komisyonu sanığı gibi. Elektrikli sandalyede al bari ifademizi.
Ulan şimdi bir çakarım iki yüz yirmi volt, Karacaahmet mezarlığında verirsin ifadeni. Sürtük, param basıyorum ben, he? Üç buçuk milyon cereyan parası, iki buçuk milyon telefon parası, bin yedi yüz elli su parası. Ulan sizi besleyeceğime üç nüfuslu sosyal hizmet kurumu çalıştırırım daha iyi be.
Yerden göğe kadar haklısın yani Zekeriya.
Bir saniye, bir haksızlık durumu oluyor yalnız. Ben bu eve ekmek getiriyorum. Vatanıma, milletime, aileme vergimi ödüyorum. Yani çöple samanı birbirinden ayıralım lütfen.
Çöp sensin, terbiyesiz. Aa, sanki siz yalvarıyorsunuz da ben de çalışmıyorum. Kaç kere dedim anketörlük yapayım diye, sakın işi diye izin vermediniz. Bebek bakayım dedim, el alemin evinde bir şey gelir başına. Bütün gün cam kenarında oturana da para vermiyorlar, tamam mı? Ne yapalım?
Ah! Baban haklı yani. Kızım aa, yani kızların işi evidir. O kadar bitti.
Onu bunu bilmem. Bundan sonra tasarruf yapılacak. Işık görmeyeceğim bu evde. Su idareli akacak, sobaya da sekiz odunsa üç odun atılacak, tamam mı? Sen de o karate kursunun parasını cebinden veriyorsan ver. Bundan sonra kapik işlemez fuzuli masrafa.
Olur mu baba ya? Şurada altı kuşağım kalmış bitirmeye. Hırsızlık mı yaptıracağım bana baba ya?
Ulan hemen mi çal çırp dedik sana, he? Ninja adam hırsızlık mı yaparmış?
Baba.
Ne?
Karşı apartmanın oğlu geldi. Bizim araba yüzünden çıkamıyorlarmış, anahtarı istiyor. Versene.
E, kimmiş kızım? Neyin nesi? Kimin fesiymiş ya?
Ya işte karşı.
Allah Allah. Öyle bilmeden anahtar mı verilir elin adamına? Şu arabayı çekeyim. Geleceğim ben şimdi.
Bitti. Ninjalık hayallerim tükendi. Yaktınız geleceğimi be.
Aman abi üzülme ya. Ne olur ben sana bir kum torbası dikerim, evde çalışırsın. Kursa gitmen şart mı? Ev ninjası ol.
Hadi be.
Kız niye öyle konuşuyorsun abimle ha? Ters ters. Çocuk ev bark sahibi olunca evinin ninjası olur. Ay şimdi salona gitmek istiyor.
Şurada, şurada bak yeşermekte olan bir buğday tohumu eziliyor. Anlıyor musun kızım, anlayabiliyor musun ha? Dövüşün, dövüş sanatının mahzun ejderhası yaralandı. Can çekişiyor içimde, can! <laughs>
Ay babam da umduğumdan fazla köpürdü ha. İnşallah bir de park yeri yüzünden dalaş çıkartmaz.
Adam haklı. Gün günden daha kötüye gidiyoruz. Hay oğlanın da katıştırdığı üç kuruş olmasa babanın maaşıyla üç enikli kedi bile zor geçinir.
Ama, ama bulacağım o parayı. Ne gerekiyorsa yapacağım. Mühim olan benim istikbalim değil mi? Ha?
Oğlum bir tane benim çocuğum. Sakın bir delilik yapma. Ah ben bütün bu altınlarımı falan satarım. Gene de seni o okula yollarım bir tanem.
İstemez anne ya. Ben, ben ne yapacağımı iyi biliyorum.
Fedakarlık kapışmanızı kesiyorum ama karşılıklı intihar etmeden önce akılcı bir çözüm yolu bulsak ha? Bana bakın. Öncelikle mutfak masraflarından keseceğiz. Abimin ekstra ninja giderleri de var zaten. Yok afyon kaymağı, bolu balı, çift sarılı yumurtalar. İlla da iri bir ninja olman gerekmiyor değil mi? Şimdilik orta boy bir dövüş sanatçısı ol yeter.
Sonra bu baklava börek günleri falan da iptal edilecek, tamam mı? Ayrıca bir aile üretim merkezi kurup eve ek gelir getirecek işler bulabiliriz. Mesela benim çeyizim tepeleme el işi dolu. Onları esnafla işbirliğine geçip kabiliyetsiz ev hanımlarına pazarlayabiliriz.
Olmaz. Onlar benim el emeğim, göz nurum. Ölürüm de onlara dokundurtmam. Aklın başka şeytanlığa çalışsın Sıdıka Hanım.
Ya şeytanlık değil ki anneciğim, ev ekonomisi. Babamın bize lokavt ilan etmesini istemiyorsan buna mecbursun. Hem yerlerini öreriz gene ha?
<laughs> Kimse benden bol kaymağımı, öyle afyon balımı alamaz, tamam mı? Bunlar bir ninjanın temel ihtiyaçlarıdır bünyesinin. Beni öldürecek misiniz be?
Aman anne bırak ya. Blöfle karışık gerçek vicdanı yapıyor. Sen beni dinle beni. Bak şimdi bizimle işbirliği yapacak bir tane esnaf bulalım, tamam mı? Ha? Biz orlon kaynağı bakımından kainatın en zengin ailesiyiz. <laughs> Kız hem bir bakarsın ekonomik özgürlüğümüzü kazanırız he. Bu evde bizim de borumuz öter. Ha.
Kışkırtma kız anneyi.
Ah! Gideceğim lan bu diyardan. Japonya'ya gideceğim. Beni bir tek orada anlarlar zaten.
Teyze.
Buyur.
Şu çivit mavisinin makine yünü olandan var mı?
Evet, burada. Hepsi burada.
Hadi ben onlara bir bakayım dur.
Buyurun. Bir bak, buyur.
Anne ya.
Ha, hadi.
Şunlardan alalım işte, hem daha ucuz bak.
Hangi? Kız bırak onları ya. Aa Sıdıka, el işi işleyeceğiz kızım. Palamara gemi bağlamayacağız. Ne öyle halat gibi. Kız cahil cahil konuşup utandırma beni böyle el alemin içinde. Kız gelinlik yaşa gelmiş hala derede balık ağzı görmemiş gibi iplik seçemiyor diyecekler.
Şöyle orta yerde durayım da yüzüme tükürmeleri kolay olsun bari.
Deli deli renkler seçip durma kız. Ne o öyle? Tövbe tövbe. Konsomatris sırkası mı öreceksin sen kendine ha? Bak siyah var, beyaz var, seç onlardan.
He, cenaze kıyafeti siparişimi aldık anne.
Gel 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 konuşup durma Sıdıka. Ha? Çekil şurada ayağımın altından. Teyzeciğim sen de bana şuradan sıfır numara bir tığ sarı ver paketi hadi.
<laughs> Mahsus iki tane kuş aldım Sıdıka. Diyelim bak şimdi bizim kuş erkek çıktı, tamam mı? Ee, bir tane daha alıyorum, o da erkek çıktı diyelim.
He?
O zaman üçüncüsünün dişi olması ihtimali daha yüksek. Anlatabiliyor muyum yani? He?
Evet anlıyorum abi. Odanda ufak çapta bir kuş cenneti kurmak istiyorsun ha?
<laughs> Şşt, kız alay etme abinin zenginlik projesiyle. Hem kaç lira bunların yavruları sen biliyor musun? Üstelik sermayeleri de yok. Koy önüne yemini suyunu, al altından yumurtasını. <laughs>
Ay parmak kadar hayvancağızların yumurtalarına göz dikip rant tezgahı açmak ancak senin kuş beyninin bir fikri olabilirdi zaten.
Bana bak, koparırım o ekmek tekneni sonra ama ha.
Ee, kopar da annen de seni koparsın.
Annem çocukları gibi bakıyor şu ipliklerine var ya. Senin kuşların onun iplikleri. Ne haber?
Ya sen anlamazsın ki ticaret işinden. Bu kuşlar beni Japonya'ya götürecek, Japonya.
Man git be. Anka kuşu çıkartacak sanki şunca ağızdan. Ay dur, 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 dur.
Tamam. Ya çok konuşma kızım ya. Ya olaya bir dövüş felsefesi gözüyle bakmaya çalış.
Ay evet.
Kuş olayına bir ninja gibi yaklaş. <laughs> O zaman göreceksin sen hakikati.
Hmm.
Gerçek bir ninja bu ticaret olayında da ön plana çıkmasını becerebilen bir kişidir. Os.
<gasps> Baba baba kaldır şu iplikleri.
Hı?
Ay bunları görürse nereden buldunuz lan paraları diye ipliklerle tavan asar bize. Kaldır hadi hadi.
Ben...
Çabuk aç şunu. Görmesin. Ah. Ay, ay elim sıkıştı. Tamam. Hadi açıyorum, tamam hadi. Dur, dur be, dur be.
Kale kapısı mübarek. Yarım saatte açılıyor. Neredesiniz kız?
Banyodaydım baba.
Banyodaymış.
Ah, ah hoş geldin Zekeriya. Bu ne Zekeriya? Ha?
Bu?
Bana bak, çarşıda torbaları biriyle mi karıştırdın sen, ha?
Bu Sıdıka'nın yeni işi.
Nasıl?
Hayırlı olsun.
Ee, gel kız, bak. Bir. Hı. Gel gel sen de diz gel.
Ay zaten dört duvar arasında yaşıyorduk. Bir de hapishane işi boncuk dizeceğiz tam olacak ha.
Dırdır etme kız. İş istemiyor muydun? Al sana iş işte. Hem evde otur, tesbih diz, para kazan, sevaba gir. Hem de...
Bu ne baba? İtiraz etmeyeyim diye ağzımı bantlamak için mi aldın?
Yok kız, onlar ev için, ekonomik tedbirler. Isı kaybına son. Evin her tarafını bantlayacağız. Odunu kömürü sokaktakilere yakıyoruz ya. Hadi şu abini çağır da gelsin yemek yiyelim hadi.
Samim abi.
Tamam.
Gelsene yemek hazır.
Bu ne lan? Siz, siz beni öldürecek misiniz ya? Sade suya ekmek doğramış karılar.
Papara yaptık. Mutfak giderlerini kısa kısa ancak bu kadar oluyor. Ne yapalım?
Hı, paparaymış. Kediye verdiniz yemekten vereydiniz bari.
Kedinin sütüne de artık su karıştırıyoruz. Ne yapalım? Olmuyor başka türlü.
Ya bunlar açlıktan öldürecekler bizi baba, gırtlaktan kesip ya. Bu ne ya?
Çocuğum bugünleri de geçecek, aşacağız. El birliğiyle bunları da aşacağız. Sen şu benim köfte işine de bir he desen.
Ne lan bu köfte işi? Köfte.
Canım ben buna diyorum ki ben evde çiğ köfte hazırlayayım. Sen de hafta sonları maça giderken onları sat. Arada kendi karnını da doyurursun.
Ya mahalleli ne der? Bu sarı lacivert renkli camia hakkımızda ne rapor verir? Bunları hiç düşünmüyorsun anne ya. O kadar dökülmedik daha biz. <laughs>
Satan vallahi sat. Şöyle Ortaköy'de bir tezgah açarsın. Millet de seni entel zanneder. <laughs>
Sen sat, seni de Orlon satsınlar. <laughs>
Ay takıntı haline geldi babam da bu tasarruf şeysi ya. <laughs> Ruhsal sağlığı bozuldu adamın.
Psikiyatrik tanı koyma babaya Sıdıka.
Ay teşhise gerek yok ki anneciğim, kanıtlar ortada. Bak sağ solu bantlayıp evi kozaladı resmen. Bütün odalara fişi çek, enerjiyi sev, cüzdanıma saygı göster gibi yazılar yapıştırıp duruyor.
Üf, aman aman sabah da kahvaltıda böyle zeytin çekirdekleriyle yumurta kabuklarını falan toparlayıp ay ben bunları kübre fabrikasına götüreceğim kilosu bin liradan satılıyor diye. İyi artık sesimi çıkarmadım, ne yapayım?
Uy, yani bu gidişle tasarruf olsun diye hayatımızın yarısını yaşamayacağız, o olacak.
Kız sen şimdi çen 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 konuşmayı bırak, şuradan boncuk al hadi. üç yüz tane dizmezsen akşama kadar vallahi billahi adam kıyametleri kopartırsın.
Kız anne bak ne diyeceğim. Biz bu boncuk dizme işini abimin üstüne kakalayalım. Ben de bütün kuvvetimle şu orlan örgü olayına gireyim he. Ay sen bütün gün böyle hatır hatır karşımda örerken çok canım çekiyor. Hem bir ev kızı olarak örgü örmenin benim için daha yararlı olduğunu düşünüyorum. Mesela şu ördüğün şeyin ne olduğunu bilmiyorum ben.
Sen şimdi haroşoyu biliyorsun değil mi? Böyle dümdüz gidersin haroşoda.
Ha.
Bu da öyle. Buna bekar biti diyorlar. Şimdi ön tarafı haroşo. Bir haroşo, arka tarafı lastik.
Hı.
Bir haroşo bir lastik. Bir haroşo bir lastik. Öyle ör gitsin işte.
Bir haroşa bir lastik, bir haroşa bir lastik.
Hı. Heh.
Bir... Kız anne galiba sıçan dişi motifinin bir üst modelini geliştirdim bak.
Ne? Ne yaptın sen Sıdıka? Salak şey, ver onu bana, ne motifi? Ay gemici düğümü yaptın sen burada. Ulan beş metre yumağımı mahvettin. Kör olmayası karı. Zaten senin eline şiş falan yakışmıyor ki Sıdıka. Al bakayım sen şu tığı. Hı. Yaptık ya sabunluklar bir sürü.
He.
Onların üstüne e, örümcek göbek gerekiyor. Ondan yap.
Örümcek mi?
Hı.
Ay yıllardır bu örgü, dikiş, nakış, el işi muhabbetlerini falan takip ederim. Ondan sonra böyle rahibe işi, işkembe, elti eltiye küstü, Türkan Şoray kirpiği, sarhoş sidi.
Hı. Hı. Kirpiği. Sidiye.
Bütün bu motifleri bilirim ama ay örümceği ilk defa duyuyorum.
Evet. Tabii.
Nereden çıktı o?
<laughs> Onun mucidi benim Sıdıka.
Hı?
Ya. <laughs> Böyle dört tane atıyorsun tığ bir çekiyorsun. Dört tane atıyorsun tığ bir tane çekiyorsun, öyle oluyor.
Ay kadının motif patenti var ya. Örgü eksperi kendisi. Ay inşallah genetik falan değildir.
Kız dalga geçme annenin icatlarıyla. Aa, ben senin aklınla dalga geçip ilişiyor muyum ona?
Ay aklım karıştı ya.
Nerede ama? Çek bakayım çek. Bana bak kulaklarını çekerim senin ha. <laughs> Ne bağırıyorsun kızım ya? Ürküttün hayvanı.
Ya evde tavşan ne arıyor ya?
Kuşların hepsi dişi çıktı. Ben de sattım, tavşanı aldım. <laughs> Bunları hem yavrulatacağım hem de eğitip niyet çekmeye alıştıracağım. Sonra gelsin paralar.
Tavşan, kuş, evde kediyle balık da var zaten. Anneme söyleyelim de bir sirk çadırı diksin ha. <laughs> Sen de sevimli pandayı oynarsın.
Bana bak, sana bir böyle ayı pençesi atarım, beş gün yerinden doğrulamazsın ha cadı.
Ay, tamam tamam sakinleş ya da evcilleş. Ya ben sadece şey istemeye geldim.
Tamam tamam, kısa kes, kısa kes, kısa. Ne, ne istiyorsun onu söyle sen hadi.
Ya fotoğraf makinesi sendeyse annem onu istiyor.
Ben de o tişörtlerimin altında. Hadi al git hadi. Bak hayvanı be.
Sağ ol.
Gel bakalım.
Bunlar kızın ne mal olduğunu biliyormuş.
Aa.
Elin herifiyle kaçınca onun için gitmemişler peşinden.
Allah Allah. Dur kahve dökmüşsün.
Ne oldu kız?
Ha, dur bakayım dur.
Hay Allah.
Ha, dur çek çek çek.
Aa, ne oluyor kız? Ne oluyor? Allah iyiliğini vermesin senin. Resim çekeceğini bilsem poz verirdim. Bak şimdi gözlerim kapalı çıktı, gördün mü?
Aman ay korkma öyle Gonca Gül Allah aşkına. Ay kız mahalleyle ilgili belgesel hazırlıyormuş da. Ay deli deli çekiyor, boş ver aldırma.
Ben gideyim artık.
Aa.
Ocakta yemeğim var. Bir de evi yakmayayım.
Tatlı tatlı konuşuyorduk Gonca Gül şurada. Niye gidiyorsun şimdi yani?
Yok yok. Hayır, hayır gidiyorum, gidiyorum.
Otur Gonca Gül teyze.
Ay kız otursaydın. Aa. Gene gel, gene gel hadi. Kız bana bak, beni çektin mi ha? Bana kol kesimiyle yaka lazımdı özellikle.
Ay çektim çektim de gınalar geldi artık. Ne öyle sanayi casusu gibi Gonca Gül teyzenin kazağının motifini alacağız diye fotoğraf makinesiyle zoom yapıyorum sağına soluna. Ay ayıp vallahi.
Ay ne ayıbı kız, aa ne yapalım yani? Karı böyle o model bir tek kendisinde olsun hiç kimse de olmasın diye e, göstermiyor, mecburuz.
Ay neyse ne de ayıp oluyor artık bence. İnsanın vicdanı şey diyor sonra.
Ne vicdanı kız, elimizin emeği gözümüzün nuruyla helal para kazanıyoruz şurada. Ha, kime ne zararımız var ha?
Ee, emeği nuru falan geçti artık anne. Yani trikotaj atölyesi gibi.
Otomasyon çalışıyoruz artık. Mesela şu kazak ya. Ben mi ördüydüm bunu? Ne zaman ördüğümü bile hatırlamıyorum.
Ay Sıdıka, besbelli sen örmüşsün, şuna bak.
Değil mi?
Geliş geliş böyle atmışsın her şeyi. Ağzı bir tarafta, burnu bir tarafta yamulmuş. Ay ben esnafın yerinde olsam o iplik israfına beş yüz bin lira ödemezdim ha.
Ha, olaya bak. Ha, sen benim erişime dil uzatacaksın mı? Şu ördüklerine bak. Bak bak bak. bak. Böyle kedi yumakla oynamış da ipleri birbirine karıştırmış gibi yamuk yamuk. İyi.
Halt etmişsin sen onu. Yumakmış. Ben onu yedi renkli kaplumbağa şeklinde minder kılıfı olarak başladıydım bir defa.
Ha, yalnız kaplumbağa yutmuş yılana benziyor bence. Ama yedi renkli olduğu doğru. Bak, kabiliyetsiz ressam paleti gibi. <laughs>
Sıdıka çene yarıştırmayı bırak anneyle. Hadi kalk toplan çabuk. Bunları daha Orloncu'ya götüreceğiz. Baban gelmeden şu işleri bitirelim.
Kenar mahallenin cam kenarından dünya düştü benim yarım aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka.
Televole'de yeniden birlikteyiz. Sevgili izleyiciler, biliyorsunuz Fenerbahçe Başkanı Ali Şen halkın arasına, taraftarın arasına sıkça girer. Ancak bu kez kalabalık arasında Ali Şen'i bekleyen tatsız bir sürpriz vardı.
Zekeriya. Ay Zekeriya ne oldu ya?
Fenerbahçe Başkanı Ali Şen yürümeye bayılıyor.
Sende bir şey var. Ay ölü balık gibi bakıyorsun ya.
Pamukkale deplasmanında on sekizlik delikanlılara
Yok bir şey.
Var bir şey var.
karşı atartırcasına on iki kilometrelik mesafeyi nefes almadan yürüyüşü hala aklımızda.
Bana bak. Ben sana bir orta şekerli kahve yapayım ha. Sen de içini dök böyle ferahlarsın. Hadi.
Arabayı dün akşam iş yerinin oraya bırakmıştım.
Genelde spor olsun diye yürüyen Ali Şen, peşini parkurunda
Serseriler lastikleri parçalamıştı.
Vay lavuklar!
yürüyerek Fenerbahçe Beşiktaş maçına gitmeyi kafasına koymuştu.
Kimmiş biliyor musun baba? Yani ben bizim karate kursunu toplayıp öyle bir göreyim.
Üstelik iki kulübüne Fenerbahçe'yi katılacaktı.
Ne bileyim lan ben kimmiş?
Ama Ali Şen yürüyüş parkurunu yanlış seçince bir anda Beşiktaşlıların arasında kaldı.
Lastikler paramparça, olduğu gibi değişecek. Ay sonu elde yok, avuçta yok. Arabada elim ayağım benim işe gidip gelirken.
Ali Şen'e önce sevgi gösterisinde bulunmuştu Beşiktaşlılar. Ama sonra işler değişti ve bakın
Zekeriya,
Hmm.
Ali Bey'in başına neler geldi.
bak ne diyeceğim. Hani biz bir ara tasarruf yapıyorduk ya. İşte o zaman Sıdıka ile ikimiz el işi falan yaptık.
Hı hı.
Az bir paramız var. Hani onu şimdi sana zaruri ihtiyaçtır verelim diyoruz, ha?
Olmaz öyle şey. O sizin hakkınız. Evin ihtiyaçlarını falan alırsınız. A- araba işi ayrı.
Olur olur.
Olur mu canım?
Olur baba.
Aa, araba hepimizin malı değil mi? Bak şimdi biz o paranın hepsini sana peşin peşin takdim edelim. Sen sonra bize faiziyle geri ödeme yaparsın.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Annenler nerede?
Orloncu'ya gittiler herhalde baba. Sen tamirhaneye uğradın mı?
Gittim gittim de lastikleri takmışlar ama bu iş benim ağrıma gitmeye başladı ya. Bu yaştan sonra karı parası yemek yok mu? İçime oturuyor arkadaş, içime. Yani resmen Sıdıka'yla ananın parası olmasa araba tekerleksiz kalmıştı ya. Koy bir kadeh. Kendine de koy.
Yok baba yok. Ben Hı?
Koy koy. Koy. Getir. Ee.
Ya çok haklısın baba ya. Yani sen kızarsın diye söyleyemedim ama o eve getirdiğin hani fason tesbih işi vardı ya.
Ee.
Onu da bana verdiler parasıyla. Yani çok ağrıma gitti ya. İçime oturdu. Öyle Sıdıka'dan harçlık alır gibi.
Peki bu hep böyle mi sürecek lan?
Ya aslında bir çözüm var baba ama şimdi bu bizim karate kursundaki çocuklar var ya.
Evet.
Akşamları e, barların önünde bodyguardlık yapıyorlar. Bana sen de gel dediler ama ben sen şey edersin diye gitmedim yani.
Ee, diyelim ki şey etmiyorum yani.
Ya esasen basit iş baba ya. Yani kapıda duruyorsun böyle. Sen gir. Sen girme girme. Sen de gir. Sen de girme. Öyle o kadar yani.
Ee, ya bizi almazlar be. Ee, yaşlıyız. Yani antrenmanlı değiliz sizin gibi. He?
Yok baba ne demek? Taş gibisin taş. <laughs> Senin kalıbın yeter. Bizim Batur Alp Hoca da ufak tefek bir insan ama icabında yirmi kişiyi dövüyor. Ne haber? <laughs>
Tabii ya. İş teknikte.
Hı?
İcabında iki güleş biz de yaparız değil mi? He?
<laughs> Helal baba.
Ee, gel bakalım gel hadi.
Ay.
Arayalım artık karakolu. Saat kaç oldu Sıdıka?
Aman onlar iki acı patlıcan anne, onları kırağa çalmaz. Yarım saatçik daha bekleyelim hadi.
Kız bari birlikte çıktıklarından emin olsaydı. Hmm. Geldiler. Allah'ım şükür. Ah!
Baba!
Zekeriya! Ay bu ne hal?
Ay sanki cin çarpmış da çarpmakla yetinmeyip yerlerde sürüklemiş gibisiniz.
Bodyguardlık yaptık, ne olacak?
Siz hala yatmadınız mı?
<laughs>
He?
Evet ya. <laughs> Siz ek iş yapıp para kazanırken iyi miydi?
Hı.
on altı kişiyi dövüp alnımızın teriyle para kazandık. <laughs> Göster şuna yömyemizi baba. <laughs> Boru değil bu. Yere serdiğimiz adam kadar para kaldırdık, para.
Para sende yalan.
He?
Ee,
Ha, doğru ya. Kafa kalmadı tabii. Bak şimdi. Ee? Yok.
nasıl?
Yok ya.
Nasıl yok?
E, tabii dayak yiyip kendimizden geçtiğimizde götürmüşler parayı.
Ulan arabanın lastik parası da içindeydi be. Bundan böyle yeni ekonomik tedbirler alıyoruz. Ve ilk iş olarak sen o ninja kursuna gitmiyorsun.
Baba ya! Yapma ya!
Sevgili günlük, tasarruf seferberliği yapıyoruz. Artık harfleri, satırları, günleri bile ekonomik kullanmak zorundayız. Annem ilk kez ekonomik özgürlüğünü elde eder gibi oldu. Ama fırsat uçtu gitti. Tutumlu günler yaşadık ama birbirimizin cebine göz dikmekten sevgimizi müsrifçe harcadık. Yaşamları böyle geçen birileri varsa onlara acıyorum. Sözcükler israf olmuyor ancak mumum bitmek üzere. İyi uykular günlük, tatlı rüyalar.